Evet, herkese hayırlı haftalar. yirmi altı Ağustos Pazartesi günü piyasalar yavaş yavaş kapanmak üzere. Tabii hafta sonu Mehmet Şimşek'le yattık. Mehmet Şimşek'le kalktık. Tabii e, mecazi anlamda yanlış anlaşılmalara sebep olmasın. <laughs> İstifa etti, ediyor. Görevden affını istedi, istemiyor falan filan. Hikaye çok uzadı. E, borsadaki cuma günkü bu sert satış bunlara çok fazla bağlandı. E, dolar kuru bugün otuz dört altmışlarla rekor seviyeyi gördü. Muhtemelen bu kelimeyi çok duyacağız. Yani dolar rekor kırdı, dolar rekor. Çünkü her gün yeni bir rekor kıracağız artık. Bu çok net. Hani çünkü üzerimizde herhangi bir daha önceki gördüğümüz bir high seviye olmadığı için her gün yeni bir rekorla uyanacağız. Ha, dolarda böyle hep söylüyorum, çok acayip böyle bir çok büyük bir panik hareketi mi bekliyorum? Hayır. Ama artık dolar kurundaki bu hikaye, yani bu otuz üç altmışlara demir atmış, beş aydan beri de insanlara cillop faiz vermiş hikaye artık sona eriyor. Çünkü artık iş e, çıkılmaz noktalara gelmeye başladı ve dolayısıyla da yavaş yavaş artık kuru bırakmaya başladılar. Bugün otuz dört altmışlara bir spike geldi. Ondan sonra da geri çekilerek tekrar şu anda otuz dört civarlarında geziyoruz. Borsa tarafı E, borsa tarafı zaten on günden beri arkadaşlar zayıftı. Yani bu kara pazartesiyle başlayan hikayede e, birçok dünya piyasası gördüğü dip seviyeden reaksiyon yüzde on on beş verirken biz hep bu dokuz bin yedi yüz on bin aralığında böyle sıkışıp kalmıştık. Cuma günü bu bölgenin altına gelip satışlar hızlanıp stoplar gelince de hani buna hemen bir bahane Mehmet Şimşek dendi. Tamam, Cuma günü Mehmet Şimşek açıklama yaptı. E, pazartesi günü sabahleyin borsa yüzde bir yukarı açıldı ama ondan sonra yüzde bir artıdan tekrardan piyasa eksiye geçti. Demek ki olay Mehmet Şimşek değil. Demek ki olay farklı. Yani piyasada şu anda arkadaşlar e, bir para girişi yok. Yeni bir hikaye yok. Borsanın satın alabileceği yeni bir hikaye yok. Belki yeni bir hikaye başladığı zaman borsada tekrardan bir hareket görürüz ama şimdi özellikle e, borsaya bakacağız. E, dolar fiyatına bakacağız ve diğer bir önemli konu arkadaşlar konut fiyatları, emlak fiyatları. E, bence önümüzdeki dönem bu emlak fiyatlarında ben geçen programda söyledim. Özellikle çok fazla e, haklı olarak kendince birikim yapan, ev almak için kendini yırtan birçok insan var. E, çünkü ev almak şu anda hayal oldu. E, ama insanlarda şu kuşku var. Hani acaba ev fiyatları artar mı? Arkadaşlar bence ev fiyatları artmaz. Hani dediğim gibi bu, hani şimdi şöyle oturmak için ev alacaksanız eyvallah, yani yapacak bir şey yok, oturmak için alıyor. Ama yatırım için bence ev alıyorsanız bence sakince beklemeye devam etmekte fayda var. Çünkü arkadaşlar daha piyasada kan akmadı.
Şimdi kan akmak ne demek? Bizim borsacı tabiriyle kan akmak demek şudur. Şimdi mesela bir enstrüman yukarı çıkar, atıyorum işte iki liradan on liraya, sonra on liradan böyle sekiz liraya düşer, sekiz buçuğa gider, sekize gelir, yedi buçuğa gelir, sekize gider, yediye gelir. Ondan sonra bir anda bir bakarsınız bir kırılır yedi bölgesi. Bir anda gelmez dediğiniz fiyat on liradan hisse dört liraya gelir. İşte biz buna kan akma deriz. Yani şunu demek istiyorum. Şu anda daha bu kış dönemi yeni başlıyor. Ekonomide kış döneminden bahsediyorum ama yani ay olarak e, kış döneminden bahsetmiyorum. E, tabii güzel şeyler söylemek ister insan. Yani kim e, şurada güzel şeyler söyleyelim, keyifli şeyler. Bu benim çok hoşuma da gitmiyor. Yani kötü şeyler söylemek. Ama e, hani hep diyorum ya, paranın şakası yok. Hani biz burada kendimizi kandırıp polyanlacılık onlamanın anlamı da yok. Gerçek neyse onu göreceğiz. Biz de kendimizi ona göre ayarlayacağız. Yani neye göre ayarlayacağız? Kardeşim bu kış zor bir kış geçecek. Bu kış dolarda yukarı hareketin biraz daha hızlandığını göreceğiz. Borsada belki yeni dipler göreceğiz. Dolayısıyla portföy sepetimizde hala daha borsayı çok yükseltmemekte, yeni alım yapmadan sakince beklemeye devam etmek lazım. Ev tarafında ise bence kışın ev fiyatlarında gerilemeler devam edecek ve elinizdeki nakitle doğru hamleleri yapabilirseniz Allah'ın izniyle ev almak nasip olur. Ha, burada birileri para kazanacak, birileri kaybedecek. Yani e, atıyorum ama burada da şu var. Arkadaşlar üç sene önce bir milyonluk evler on milyon olurken de e, ev alan arkadaşlarımız göbek atıyordu. E şimdi de üç yıldan beri ev fiyatları düşmeye devam edince enflasyon bazında aynı bile kalsa erimeye başlayınca ve alan da yoksa şimdi de artık ağlanmanın da çok bir anlamı yok değil mi? Yani bir milyonluk evde on milyon olduğunda gülerken güzeldi. E şimdi burada sonuç itibariyle şu oldu. Arkadaşlar bakın, arz ve talep, fiyat oturamıyor. Çünkü alıcı ve satıcı birleşmiyor. Şimdi sat, satıcı diyor ki yani işte bu fiyat diyor. Halbuki o fiyata alıcı gelmiyor. Ama mecburen kışın bir yerden sonra arkadaşlar fiyatlar daha da düşmeye devam edecek. Çünkü e, burada e, o iki bin yirmi iki yılındaki o balon hareketi, suni bir para dağıtılıp gayrimenkul sektörünü patlatmak, borsayı patlatmak. Bakın borsada o dönemde birçok yükselen hisse aynen gerisin geriye geldi. Emlak fiyatları yükseldi ama emlak fiyatları da şu anda sakince hani çok fazla geriye gelmiyor. Dolayısıyla burada e, sebep aslında şu. Hani maliyetler yükseliyor, doğru. Hani emlak bir hisse senedi gibi değil, doğru. Ama Bence oradaki düzeltme henüz daha bitmedi. Dolayısıyla lütfen ev alacaklar da sakince beklemeye devam etsinler. E, borsa ve dolar grafiklerine şöyle bir bakalım isterseniz. Şimdi özellikle borsa tarafında dokuz bin yedi yüz önemli desteği kırıldıktan sonra cuma günü satışların daha da hızlanarak kötü bir kapanış aldık. Bakın bugün yukarı gapli bir açılış ama gene oradan gelen kar satışıyla bugün gene ikinci gün kapanışı alıyoruz. Dolayısıyla buradaki hareket dokuz bin üç yüz elli dokuz bin iki yüz elli bandına doğru evrilmeye devam edebilir. Yani alt Bollinger bandlara. E, dolar bazlı grafiğe baktığınız zaman oradaki kırılım daha net. Burada bakın şuradaki ters filama hareketi e, aşağıya doğru devam ediyor. Muhtemelen iki yüz yetmiş dolarlara doğru hareketin devam etme ihtimali çok yüksek. Öbür taraftan bugün dolar T L'ye baktığımız zaman otuz dört altmışlara bir spike geldi. Ne zaman gelmiş? Sabaha karşı saat üç civarında. Ama gördüğünüz gibi kur şu anda otuz dört lira civarında stabil. Ama ben burada da kırk liralara doğru önümüzdeki dönem hareketin peyderpey devam edeceğini düşünüyorum. Ama hani böyle e, çok sert böyle Allah Allah diye gidecek bir kur olmayacak. Çünkü buraya giren elli altmış milyar doların arkadaşlar bir şekilde çıkmasına izin verilecek. O elli altmış milyar dolar içerideyken devalüasyon olmaz. Buraya gelen o para belli sözleri alıp gelen bir para ve o sözlere de inanan bir para. Ne demek istediğimi muhtemelen siz daha iyi anlıyorsunuz. Çünkü hani bizim şu anda dünyada daha önceki attığımız gollerden yabancıya, yabancının bize çok fazla da bir inancı yok. Ama demek ki buraya gelen o altmış yetmiş milyar dolar hükümetin verdiği söze çok net bir şekilde inanıyor ki bu para buraya geldi. Ha, bu paranın buradan çıkmasına izin verecekler midir? Tabii ki vereceklerdir. Hem K K M tarafı boşalmadan, K K M tarafı bitmeden hem de bu para çıkmadan herhangi bir devalüasyon beklemeyin. Ha, dolar kurunda artışlar, yeni rekorlar, her sabah güne rekorla kalkacaksınız. O Allah'ın emri. O yüzden hani o konuda da çok da böyle panik olmayın. Şimdi mesela televizyonu bir açacaksın. Dolar güne rekor seviyeden başladı. Ne oldu oğlum? E dün otuz dörttü, bugün otuz dört yirmi oldu. Lan anasını satayım yirmi lira için mi beni bu kadar panik ettin diyeceksin. Buna alış. Çok rekor göreceğiz daha bu sene. E, dolayısıyla çünkü e, yaklaşık gene altı yedi aydan beri baskılanan bir kur var. Bu kurun belki bugün şu anda otuz altı otuz yedi bandında olması gerekiyordu. Bu kuru her şekilde sıktıkları sürece elinde sonunda bu kur otuz sekiz kırk bandına da doğru gidecektir.
Dolayısıyla toparlarsak eğer arkadaşlar e, bu dönem gram altın, dolar, mevduat faizinde daha çok durmaya çalışın. Borsa tarafındaki pozisyonlarınızı arttırmamaya çalışın en azından. Bekleyin. Uygun alım fırsatları gelecektir. Emlak tarafında da eğer oturmaya ev alıyorsanız oturmak için arkadaşlar her yerden ev alınır. Yapacak bir şey yok, oturmaya alıyor. Ama yatırımlık alıyorsanız bence sakince bekleyin. Veya e, hani insanları etkilemek istemem. Çünkü şimdi atıyorum adamın biri şimdi ev alacaktır. Adam beni dinler. Almaz, bu sefer ev fiyatları yarın öbürsü gün çıkar. Kimsenin hani e, yani iyilik yapmaya çalışırken kimse kötülük yapmak istemez. Ama benim kendi şahsi fikrim arkadaşlar, e, çok sıkışık bir döneme gireceğimiz için çok ciddi nakit sıkıntısı, kredi, insanlar krediye ulaşamıyorlar. Dolayısıyla yarın öbürsü gün bir faiz indirimi başlasa bile indirecekleri faiz iki yüz elli baz puan, en fazla beş yüz baz puan. O da kimsenin dişinin kavuğuna gitmez. Yani iki yüz elli baz puan faiz indi diye herkes mortgage kredisi almaya arkadaşlar saldırmaz. O yüzden çok panik yapmayın. Sakince bekleyin. Tabii biraz da bu işler kısmet işleri. Kışın uygun fiyata uygun yerler düşer mi? Bence düşer. O yüzden kışa kadar sakin modda gitmekte fayda var. Ee, yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınıza göre de videolar çekmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ee, aşağıda merak ettiğiniz herhangi bir konu varsa onu yazabilirsiniz. Benimle aynı fikirde değilseniz insanca, insanca karşıdakini aşağılamadan fikirlerinizi yazabilirsiniz. Haklı da olabilirsiniz. Ama lütfen sizden ricam eleştiri uslubunuza dikkat edin. Alay eder, küfrederseniz misliyle karşılık göreceğiniz bir yerdir burası. Diğer kanallara çok benzemez. Herkese kolay gelsin.